Yüzyıllar boyunca değişen dünyada değişmeyen tek bir şey vardı: İnsanlığa adanmışlık. Hemşireliğin zamana direnen, acıya dokunan ve teknolojiyle yeniden şekillenen sessiz yürüyüşü insan var oldukça devam edecektir. Şifanın doğayla iç içe olduğu çağlarda her şey sıfırdan öğreniliyordu. Merhametle kurulan sağlık yuvalarında hasta bakımı bir ibadetti. Karanlık çağlarda bile rahibelerin elleriyle şifa dağıtıldı. Zaman ve şartlar değişse de yardım eli hep aynıydı. Hemşirelik bir meslek olarak anılmadan önce sessizce hayatlara dokunuyordu. Bir fenerin ışığı modern hemşireliğin yolunu aydınlattı. Hemşireler eğitimlerinde şefkati bilimle buluşturmaya başladı. Hilal-i Ahmer çadırlarında hemşireler milletiyle birlikte savaştı. Cumhuriyetin ilk hemşireleri bilgiyle ve inançla yola çıktı. Artık hemşirelik yalnızca bir meslek değildi. Bilime yön vermeye başlamıştı. Hemşireler artık araştırıyor, karar veriyor, öncülük ediyordu. Teknoloji gelişti. Hemşireler dönüşen dünyaya ayak uydurdu. Zor zamanlarda en önde duran şefkatli elleriyle hemşirelerdi. Yapay zeka ve robotlarla çalışan hemşireler geleceği inşa edecekler. Değişen çağlara rağmen hemşirelik insanlığa uzanan en şefkatli el oldu.